Böyle gezdiriyorlar adamı işte.
Geliyor.
Bu değil. Bu değil. altı yedi tane yan yana fotoğraf ilk hazırlamıştık. Evet. Şimdi
Tommy Texas, Zagor, mister No.
evet. Şimdi İpekçim e, herhalde bunları değil mi Türkiye'de bilmeyen yoktur.
Yoktur.
Değil mi? Mesela Tom Mix, işte yüzbaşı Tom Mix. Yani bir, bir Amerikan Ranger'ı e, ve mevzu Dakota'da geçiyor. Öyle değil mi? Veya Texas, işte Çelik Bilek, değil mi? Bir Amerikan yine e, kahramanı, özellikle iç savaş öncesinde vesaire. Zagor, e, Baltalı İlah, değil mi? Ben özellikle onun hastasıydım. Çok <laughs> severdim falan Zagor'u. E, Tex yine kovboylar, yani o vahşi batıdan geçen öyküler. mister No yine e, işte bir Amerikalı e, kahraman, dünyanın her yerinde vesaire. Red Kit. Şimdi burada e, hepsi kurtarıcı, hepsi Amerikalı, hepsi iyi insanlar, hepsi kötülerle
Savaşıyor.
savaşıyor ve hepsinin sonunda iyi Amerikalılar kazanıyor.
Kazanıyor.
Bunların hepsi sana da az önce söylediğim gibi işte e, Dakota'da geçiyor, Nebraska'da geçiyor vesaire.
Hı hı.
Ama bunların hepsi İtalyan orijinli. Bu çizgi romanların tamamı İtalyan orijinli. İtalya'da üretildi. Yani Amerika'nın e, mesela Batman, Superman, Spider-Man gibi çizgi roman kahramanları var.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Tabii.
Mesela Batman, Superman, Spider-Man gibi olağanüstü, özellikle çocukların hayallerini süsleyen çizgi romanlar üreten bir e, sektör. Amerikan çizgi roman sanayi. Bunları üretemez miydi? Bunların feriştahını üretirdi.
Ama
Peki bunlar niye İtalyan? Mesela Red Kit. Yani dünyanın en ünlü kovboyu değil midir Red Kit?
İtalyansa kahramanlar niye Amerikalı?
Dünyanın, dünyanın en ünlü Red Kit kovboydur ve Red Kit Belçika ürünüdür. Red Kit Belçika'da üretildi mesela. Veya e, dünyanın en popüler e, kovboy filmleri, Spagetti Westernler.
Ha.
Öyle değil mi? İtalyandır. Neden?
Neden?
Çünkü bunların hepsi, bu çizgi romanların e, tamamı İkinci Dünya Savaşı biter bitmez İtalya'da üretildi. Mesela Red Kit bin dokuz yüz kırk altı yılında üretildi. Bunlar da benzer yıllarda üretildi. Çünkü e, İtalya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra NATO'nun ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki merkez üssüydü.
Bir Amerikan propagandasını yayabilmek için Atlantik ötesinden gelmektense Avrupa'nın kendisinden bunları yarattılar. Türkiye dahil, hatta Türkiye başta olmak üzere bütün Avrupa kıtasına yayıldılar. Yayılan nedir? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün çocukların, Avrupalı çocukların, biz Türkler dahil, yayılan nedir?
Kahramanı,
Amerikalı kahramanlar iyidir ve sonunda mutlaka kazanırlar.
kahramanlar kazanırlar.
Şimdi e, Trump'ın biraz önceki görüntülerine aslında bu çerçevede bakmanız gerekiyor.
Bir tür propaganda aracı aslında.
Bu bir algı faaliyeti. Bu bir algı faaliyeti. Şimdi biz hepimiz Trump'a gıcık olduğumuz için baktığımızda vay şerefsizler falan diyoruz ama bunu e, Amerikalı gözüyle izleyin. O az önceki görüntüleri. Bunu da şöyle örnek verebilirim. Ee, mesela biz Fatih Sultan Mehmet'le gurur duyarız. Kanuni Sultan Süleyman'la gurur duyarız. Öyle değil mi? Mesela üçüncü Ahmet'le kimse gurur duymaz yani. Neden? Çünkü zafer duygusu, fetih duygusu, konu her ne olursa olsun o millette bir gurur duygusu yaratır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında hissettiği bu. Bunu hissettirmek için özellikle bunu yapıyor.
Hollywood filmi gibi.
Evet. Bu Hollywood şimdi mesela istese e, Maduro'yu görmezsin bile. Ama ne yapıyor? Tam tersine bütün dünyanın gözünün önüne bunu getiriyor. Yani aslında az önce gösterdiğim Tom Mix Texas Red Kit hikayesi bu.
Evet, aynı zamanda da tabii dillendiriyor bunu. Bugün akşam saatlerinde Trump'ın yaptığı açıklamada biliyorsunuz. Yani hem bu görüntüler gösterildi tekrar, hem ben kralım dedi.
Tabii şimdi hem Trump hem Maduro'ya geleceğiz mutlaka ama bak şimdi bir hani özellikle Türk medyasında bir çiçek çocuk durumu var.
Değil mi?
Yani e, e, savaşlar olmasın, işte böyle bir başka ülkeye müdahale edilir mi falan.
Dünya barışı.
Dünya barışı böyle nasıl böyle bir şeyler falan.
<laughs>
Kardeşim bu Amerika Birleşik Devletleri bizim kafamıza çuval geçirmedi mi ya? Amerikan Özel Kuvvetler, Delta Force falan değil mi anlatılıyor? Hı hı. Ya bunlar bizim seçkin elit birliğimiz Bordo Berelilerin kafasına çuval geçirmedi mi? Türk milleti kafasında Amerikan çuvalıyla gezmiyor mu?